Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün 19 Eylül 2023. Aile ve çocuk yardımının kamu işlerine de ödenmesi. Asgari ücrette kaldırılan AGİ, yani asgari geçim indirimiyle malum tüm işçi arkadaşlar, evli bekar, çoluklu çocuksuz tüm işçi arkadaşlar aynı ücreti alıyor. Bu konu hakkında bu AGİ meselesi kaldırıldığında yaklaşık 1,5 sene önceydi. YouTube kanalımızda onlarca video yaptık. Bu AGİ olayı bekarlara yaradı arkadaşlar. Yani atıyorum 4 çocuklu, 5 çocuklu, eşi çalışmayan işçilere pek yaramadı. Eskiye göre daha düştü maaşlar. 2024 yılı için belirlenecek asgari ücret görüşmelerinde aile ve çocuk yardımı ödemesi yapılması için yeni düzenleme yapılması elzemdir diyoruz. Dediğim gibi bunu biz 1,5 senede belki ondan fazla video yaptık. Memurlara ve memur ailelerine aile ve çocuk yardımı yapılıyor ama işçilere yapılmıyor. İşçilere de yapılmalıdır diyoruz. Aile ve çocuk yardımı uygulaması bazı işçi sendikalarının iş yerlerinde toplu iş sözleşmelerinde yer almış ve oradaki işçi arkadaşlarımız için uygulanmaktadır. Bu talebimizin hem asgari ücretli çalışanlar için hem de tüm bordrolu çalışanlar için ortak bir talep olduğu aşikardır. Bu gerekçelerle özel sektör, bordrolu tüm kamu çalışanları, işçi, memur, asgari ücretlinin ilgili aydaki vergi istisnasına tabi ise aynı şekilde memurlar için ödenen aile yardımı maddesi tüm asgari ücretli, özel ve kamu tüm bordrolu çalışanlar için de uygulanmalıdır arkadaşlar. İşçi, işveren, hükümet bu konuda gerekli çalışmaları yapmalı ve aile ve çocuk yardımı uygulaması yeni dönem belirlenecek asgari ücret ile birlikte hayata geçirilmesi adına yasal zeminin çalışması tamamlanmalıdır diyoruz. Uygar Kipel yazdı bu yazıyı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hakikaten öyle, dediğimiz gibi aile ve çocuk yardımı memurlar alıyor, işçilerin başı kel mi diyoruz, işçiler de almalı diyoruz.